Biz İzmir'deydik bir iki hafta önce. İzmir'de soruları cevapladık. Aşk mı para mı? Migros için yapılan bir seminerdi. Evde her şey yolunda, evde işler yolunda semineri. Gelin beraber görelim. Eğlenceli eğlenceli neler sordular bize. Şimdi siz iki senedir mi? İki senedir berabersiniz. Hiç böyle para konusu açıldı mı?
Hiç açılmadı.
Peki.
Açmayın, açmayın.
Bir dakika. Siz şimdi yemeğe gidiyor musunuz dışarıda?
Evet.
Kim ödüyor?
Erkek arkadaşım ödüyor.
Mi?
Bravo! Bravo!
Ya nerede İzmir'in, İzmir'in kuvvetli
Bravo erkek arkadaşa.
Erkek dediğim budur.
kadınları nerede? Siz çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum, evet.
Ama hep o mu ödüyor?
Evet, hep oluyor.
Nasıl oluyor bu?
Ara sıra ben ısmarlıyorum bazen buraya geldiğinde.
Ara sıra. Hani böyle...
Kumru yemeğe giderken siz ısmarlıyorsunuz, balık pişiricisinde o ısmarlıyor.
Ya bu romantik, romantik yemeklerde kim ısmarlamalı aşk doktoru?
Doğru yoldasın, devam et.
Ne diyorsun?
Erkek ısmarlamalı.
Ne diyorsunuz?
Bu iş böyledir.
Şöyle bir el görelim mi?
Erkekler ısmarlamalı diyen hanımlar. Aa!
Seviyorum sizi İzmirli hanımlar, süpersiniz.
Peki.
Bundan taviz vermeyin.